Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size önemli olduğunu düşündüğüm bir konu hakkında biraz ayrıntılı kendi bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Kendi tecrübelerimden referansla yine her zaman olduğu gibi. Şimdi bana genel olarak atılan, gönderilen mesajlardan şöyle bir konuda yoğunlaşıldığını tespit ettim kendimce. Amerika'ya geleceğiz ama hani hangi bölgeyi seçmemiz lazım? İşte hem suç oranları olarak, ondan sonra işte nerede yaşasak daha mantıklı olur veya işte şöyle bir bölge bulduk veya şöyle bir mahalle bulduk, şöyle bir ev kurduk, apartman bulduk, sizce nasıl falan şeklinde bazı mesajlar geliyor arkadaşlardan. Hem de gerçek bir reel örnek üzerinden gitmeye çalışacağım. Onun dışında işte çocukları olan arkadaşların, gelmek isteyen ailelerin de çocuklarına odaklı olarak tabii ki onların eğitimleri, okul süreçlerini falan değerlendirdiklerinde, bölge seçimini ona göre değerlendirdiklerinde nasıl bir nasıl diyeyim, kaynağına nasıl ulaşarak daha net bilgiler alabilecekleriyle ilgili size rehber olması için bir video hazırlamaya çalışıyorum. Çok da girişgahı uzun tutmadan. Şimdi öncelikle Amerika'da çok yaygın kullanılan arkadaşlar Trulia.com. Trulia.com önemli ev bulunması ile ilgili ama onun dışında çok ciddi veri tabanı var arkadaşlar. Şimdi bu ana sayfaya girdiğiniz zaman şimdi burada Local Scope dediği menüye tıkladığınızda bakın burada ben Houston'da olduğum için beni Houston olarak otomatik algılıyor. Fakat ben şuradan Maps by Trulia'ya tıkladığım zaman da göreceksiniz ki Amerika genelinde birçok ülke şeyde, şehirde, yani böyle belli başlı büyük lokasyonları size karşınıza getiriyor. Yani büyük bir database var. Burada bütün alanı kapsayacak şekilde bilgilere, farklı alanlarda farklı bilgilere sahip. Şimdi hemen hızlandıralım lafı da uzatmadan. Şimdi mesela bana bir arkadaş dedi ki mesaj attığında, abi dedi şöyle bir apartman buldum. Hani bu da bize yakın aslında bakarsanız 11 dakika mesafede evimize. Dedi ki The Cottages to Cypress Wood diye bir yer bulduğunu söyledi. İşte şöyle şuradan girdiğinde apartmanın fotoğraflarını şöyle hızlıca göz attık biz. Evet güzel diyorsun, işte bakıyorsun fotoğrafları işte gayet şık yapmış adamlar. Havuzu vesairesi falan filan var. Tabii ki güzel gözükmekle beraber. Tabii bu yaşayacağım bölgeden emin olamıyorsun tabii ki bu fotoğraflara bakarak. Tereddütler içerisindesin. Şimdi öncelikle bakıyorsun, benim değerlendirmediğim şu Google'ın sol tarafta gördüğünüz review dediği bölüme baktığımızda 3.6 almış burası. Apartman olduğu için söylüyorum. İşte buradan da okuyorsun. Aslında toplamda bu kadar çok apartman bölgesi olarak baktığında birçok insanı barındıran apartmanın 9 tane review alması ve 5 üzerinden 3 nokta alması bence çok yüksek değil. Bunu geçiyorum. Müstakil ev de olabilir. Yani her yerde Google Review olmayabilir. Şimdi şöyle yapalım. Bu evin, yani bu apartman kompleksini aşağı yukarı şeyine bakalım. Lokasyonu nerede? İşte Louetta dediğimiz, bizim burada tanıdığımız, bize evimizi yakından kesen bir sokak, cadde burası. Şimdi tekrar geri geleyim. Çok özür dilerim.
Şimdi bu arkadaşların bana gönderdiği apartmanın mesela kompleksinin adresi bu. Adreste önemli olan arkadaşlar alana bakacaksınız. Zip code önemlidir. Yani bu posta kodu şuradaki 5 haneli. Şimdi bunu geldim kopyaladığım zaman Trulia'ya gelip yapıştırıp aradığım zaman şimdi bakın bu bölgenin bütün haritası karşıma geldi. Bu harita şu an ilk başta bakın şuradaki ilk sekme crime yani suç. Suç üzerine. Bakın aşağıda da şöyle küçük bir crime risk diye bir şey var. İşte böyle bir adamlar bir bar yapmışlar seviyeleri tespit için. Less safe dediği kırmızıya doğru renkler artık güven derecesi az, yani biraz daha riskli olduğunu belirtiyor. Yeşil olanlar safer diyor. Yani yeşil alanlar yerleşeceğiniz apartman veya ev veya işte neyse konaklamak istediğiniz, yaşamak için odaklanmak istediğiniz mekanlar yeşil bölgelerde olmasını biz tabii ki ağırlıklı olarak tercih ediyoruz. Onun dışında genel kamu olarak bakın burada bizim şöyle yaklaşayım. Hemen göstereyim mesela Houston için konuşuyorum. 1960 dediğimiz bir cadde var. 1960 Caddesi atıyorum işte ne bileyim Bağdat Caddesi gibi düşünün. Yani popüler olarak demek istiyorum. İşte bütün işletmelerin olduğu, restoranların, marketlerin olduğu büyük bir cadde. Onun dışında bakın onun çevresinde çok ciddi renkler yeşilden işte sarıya, turuncuya, kırmızıya doğru gitmiş. Yani buradaki suç oranları, ana cadde üzerindeki suç oranları biraz daha fazla olduğunu görebiliyorsunuz. Yine bizim işte 45-45 dediğimiz bir cadde var. Bir de Cypress Creek dediğimiz şu bölge aslında alışveriş mağazalarının, marketlerin, şunun bunun olduğu yerlerde suç işte ne olabiliyor? Silahlı soygun olabiliyor veya hırsızlık olabiliyor veya işte araçlar park alanlarından araç çalma olabiliyor gibi şeyler de söyleyeyim. Üzerlerine geldiğinizde de burada detayları açılıyor aslında o bölgedeki suçlar. Şimdi bu arkadaşların mesela bana göndermiş oldukları şeye bakayım. Mekan Stübner'le Louetta'nın kesişimi. Yani şuradan bakalım hemen. Louetta burada. Şöyle. Burası da Stübner Airline. Bakın yaklaşıyorum arkadaşlar. Tam şurası. Bakarsanız hemen şu kesişim. Yani hemen şu yol. Onların da apartmanı hemen hemen şurası. Hop pardon. Zoom çektim. Ne yapıyorum ben? Heh. Şöyle şu bölge. Baktığınız zaman aslında bu bölge. Bakın. Apartmanın bulunduğu tam alan artık yeşilden sarı hatta turuncuya doğru biraz gitmiş. Yani ortadan da böyle hani riskli. Yani burada mesela bakarsanız şu apartman kompleksi üzerinde işte yaklaşık 31, 15, 18 yani 50'den fazla suçla ilgili bir polis rekordu var. Yani kaydı var. Yani bu şey demek değil ki yani cinayettir işte çok büyük sayılar falan filan. Hani en ufak bir şey de kaydediliyor. Fakat üst üste birçok şey gerçekleştiği için burası biraz daha sıkıntılı olduğunu görebiliyorsunuz. Yani yeşil bölgeler, şu bölgeler daha Sıkıntısız bölgeler diye değerlendirebilirsiniz. Yani buradan bulunduğunuz evin veya işte yaşamak istediğiniz alanın buradan bakabilirsiniz suç oranlarına. Diğer bir sekme de schools arkadaşlar, okullar. Bakın ikinci sekme okullara tıkladığımız zaman mesela bu bölgedeki okullara tıkladığımız zaman işte mesela şu okul, işte bu okul mesela Klein High School demiş mesela. İşte 7 almış 10 üzerinden. Burası 7. Aslında şu an baktığımız ufak bölgede suç olmasına rağmen okullara yansımayabiliyor yani bölgenin durumu. Okullar bambaşka bir yapıya sahip olduğu için. Ama genel olarak mesela atıyorum şu kuzey bölgesi Klein ISD, Klein ISD, ondan sonra Tomball ISD, ondan sonra işte gene Cypress Fair dediğimiz Houston'ın şöyle biraz şu bölgelerindeki ISD'ler puan olarak, okul puanları olarak yüksek puanları olan okullar. Yani gene şeye bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte bulunduğunuz bölgedeki hani okullar puanlarına aşağı yukarı işte 8, 9, 10, 7 falan gibi puanlar kabul edilebilir. Çok güzel puanlardır, öyle söyleyebilirim. Ama işte farklı lokasyonlara gittiğinizde onu telefon çaldı bir taraftan. Mesela farklı lokasyonlara gittiğinizde, mesela Houston'ın merkezine, downtown'a indiğinizde bakın 2 puan. Yani şimdi merkezde oturmanın işte merkez de çok geniş olduğu için bazı nasıl diyeyim, merkezi seçmenin dezavantajlarından biri de okul puanlarının düşük olabilmesi. Her yer için geçerli değil. Belki de bir yakın mahallede işte mesela 10, bakın bu da merkez gibi ama aslında büyük yani. Bakın Houston merkezi şu kare. Ben hep Houston'a odaklanıyorum ama başka şehirlere de bakabilirsiniz. Mesela bu işte bazılarında 9 var, işte 10 var, 9 mesela bu bölgelerdeymiş. Mesela şu okul 2. Yani şurada oturup mesela şöyle değerlendireyim. Bir yer seçtiğiniz zaman eğer uzun yıl oturacaksınız çocuğun ilkokulu, ortaokulu ve lisesi olacak. O 3 okulun da puanlarının ortalamasını kabul edilebilir bir rakam olmasına dikkat etmeniz mantıklı olur. Yani uzun, uzun soluklu oturacaksınız. Ya 3-4 sene sonra çıkacağım diyorsanız işte şu an ilkokuldaki çocuk ilkokula bitirir. Ondan sonra siz yeni bir yere yelken açarsınız. Şurada community diye bir sekme var. Bunları kendiniz daha iyi inceleyebilirsiniz. İşte burada gene yani çok ayrıntılar var arkadaşlar. Yani mesela benim ilk Hazards'a bakabiliriz arkadaşlar. Flooding bu çok önemli. Bir diğer bir konuda onu da söyleyeyim. Özellikle Houston için konuşuyorum. Flooding sel demek arkadaşlar. Sel risk haritası. Yine atıyorum işte şöyle yukarılara mesela bakalım bakalım. Hep kuzeyden örnek veriyorum. Hani bizim lokasyona yakın olmasından mütevellit. Mesela 249 bakayım neredeyiz şu an. 45'ı da bir 69, ben ne yaptım ya? Çok yukarı gittim.
Bakayım bakayım bakayım. 45 şurada. Atıyorum Spring de şuralarda. Mesela şu bölge bakın çok önemli. Bizim eve yakın bir bölge burası. Şurada bir Cypress Creek denen bir dere var arkadaşlar. Yani normalde çok sakin bir dere. Yaklaşık işte bir geçen sene, 1,5 sene falan olmadı daha hemen hemen. Ciddi bir yağmur yağdı arka arkaya böyle, yani kesintisiz yağan çok ani ve çok yoğun yağmur sonucunda bir anda bizim yan mahalledeki evler su altında kaldı arkadaşlar. Bir yan sokaktaki evlerin birinci katı sular altındaydı. Biz ucuz atlattık yani, öyle söyleyeyim. Ama hani şöyle girdiğiniz zaman da bakın koyu mavi, artık mavi mi denir, gri mi denir bu renge? High risk diyor. Çok yüksek risk. Bu ortalama işte kabul edilebilir bir risk diyor. Ama şu bölgelerde oturacaksanız işte atıyorum sıkıntı yok. Buna da dikkat edin diye söyleyebilirim. Ya bu haritalar insanın işine yarayan haritalar. Bir diğer bir hızlı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Diğer bir örnekte har.com HR, HR, ha bir dakika, çok özür dilerim. Geri gelelim. Trulia'dan gidelim arkadaşlar. Mesela Trulia'da da rent mesela house dedi. Apartment dedi mesela. Buradan atıyorum, buradan bir tane apartman beğendiniz. Seçtiniz. Seçtikten sonra apartmanın detayları geliyor karşınıza. İşte metrekare fiyatı, nerede olduğu, işte detayları, kaç gündür ilanda olduğu, işte binanın yaşı gibi. School'ların da average dediği, işte school'lar diyor ki ortalama. Detaylarına girdiğiniz zaman da işte bakın o apartmana yerleşirseniz çocuğunuz hangi okula gidecek? Yani hangisini nereden bulabilirim dediğinizde bakın burada okullar var. 5 puan, işte high school'u 9 puan, bunlar 9 puan. Hani net olarak o bölgedeki size yakın okulları da buradan görebiliyorsunuz detaylar olarak. Onun dışında işte fitness center var mı, işte dryer'ı, washer'ı var mı gibisinden. Bunlar tabii apartmanlar için veya işte rent deyip ev olarak eve odaklanacaksınız. Tabii bunlar çok ciddi rakamlar, hani müstakillerde bölge seçmediğim için buradan detaylı bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Yine tekrar şuradan Local Scope'tan yukarıdan Houston için Midtown, tabii şu an farklı bölge seçtiğim Map of Trulia dediğiniz zaman buradan işte New York'a odaklanıp gidebilirsiniz. Bakın New York'taki işte suç oranları hemen geldi. Şu bölgelermiş. Ondan sonra okullardan geldi. Aynı şekilde tekrar dönüyorum hızlıca. Map of Trulia'ya dönüyorum. Atıyorum işte siz Los Angeles'a yerleşmek istiyorsunuz. Alın size Los Angeles'ın suç haritası. Ondan sonra Los Angeles'ın okulları. Israrla telefon beni <laughs> bugün görüş günümüş gibi, günümmüş gibi herkes arıyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Yerleşmeden önce Amerika'ya gelirken ki bölge seçiminizde katkıda olacağını düşündüğüm bir video hazırlamaya çalıştım. Şimdiden hoşça kalın.